Profesör Doktor James McLaughlin, Florida Atlantic Üniversitesi'nde öğretim görevlisi. Aynı zamanda Eğitim ve Kültür Programları Fakültesi'nin başkanı. Tam bir eğitim sevdalısı olan McLaughlin'in eğitim bilimleri dalında iki kitabı mevcut. Özellikle Meksika'dan gelen öğrencilerin eğitime adaptasyonu ile ilgili gönüllü kuruluşlara danışmanlık da yapıyor.
I think it's easy to talk about world peace in a way when there's in the U S or Turkey, uh, or Greenland.
Barışın temelden geldiğini düşünüyorum. Buna gerçekten inanıyorum. Kanunlar yapabiliriz, anlaşmalar yapabiliriz.
I think I think it's more difficult in Serbia.
Birbirimizi öldürmeyi bırakabiliriz.
I think it's more difficult in Rwanda.
Fakat gerçek barış bunlardan gelmez.
I think it's more difficult in certain parts of the world that have tremendous problems and uh, a lot of conflict in their own country, civil war,
Gerçek barış, insanların birbirleriyle kavga etmeden nasıl bir arada yaşamaları öğrenmelerinden gelir. Bu da okullar vasıtasıyla olur, toplum organizasyonları vasıtasıyla olur ve barış hareketiyle olur.
uh, and they're in Palestine. It's very difficult to even imagine peace in Israel and Palestine. So I'd like to talk about
Bu yüzden mesela Filistin'de olan şeylerden dolayı çok mutluyum.
and what
Batı Şeria'da Filistinlilerin İsrail tarafından yapılan ya da bazı İsrailliler tarafından yapılan kanuni anlaşmalara zıt olarak yapılan barış hareketinden dolayı mutluyum.
I think peace always comes from the bottom up. I really do believe we can make laws and we can have treaties and we can stop shooting each other, but the real peace will not come from that.
Bence İsrail'deki ve Batı Şeria'daki bazı barış hareketleri çok önemli.
The real peace will come from people learning how to live and learning how not to fight each other.
Okullar da bunda önemli bir rol oynayabilir.
And that happens through schools, and that happens through community organizations, and that happens through nonviolent.
Batı Şeria'da ve İsrail'de Gülen'in ilham verdiği okulları görmek isterdim. İsrail'de buna izin verildiğini sanmıyorum ama yine de İsrail'de böyle bir okul görmek isterdim.
So I'm very um, happy about what is happening in certain places in Palestine.
İsrail'de bildiğiniz üzere bazı barış okulları var, gerçekten var.
I would love to see a private school in the West Bank. I'd love to see one in Israel.
Arap ve İsrailli çocukların beraber gittiği okullar var.
I don't think it would be allowed, but I would love to see one in Israel.
Fakat bunlar çok sayıda değil.
There are peace Schools in Israel.
Bu yüzden buna ihtiyacımız var.
There are there are schools where Arabs and Israelis Israel together, not very many.
Bu okullara birçok yerde ihtiyacımız var. Güney Sudan'da okullara ihtiyacımız var.
So we need them. We need schools in Rwanda, schools in
Haiti'de insanlara beraber yaşamayı ve çalışmayı öğreten okullara ihtiyacımız var.
that really teach people how to live together.
Bu yüzden Gülen fikirlerinin bunda da çok önemli bir yer edinebileceğini düşünüyorum.
So I think that Gulen ideas could play an important part in that.
Merhaba.
Hello.
Violett.
你好。
Bonjour. Mes salutations.
היי, שלום.
祝你好运。
יום טוב.
Hasta la vista. Good morning.
להתראות.
Schwarz.
Gracias.
Nasılsınız?
Hola.
La madre.
こんにちは。
Bonsoir.
Die Farben.
Pardonnez-moi.
Thank you.
I already talked about Kadriye, this young woman who had made a large impression.
Ben de büyük bir etki bırakan şu genç kadın Kadriye hakkında zaten konuştum.
We met with several families.
Sanırım birkaç aileyle tanıştık.
One of the things that the Anatolia Cultural Center does is have us eat as they feed
Anadolu Kültür Merkezi'nin yaptığı şeylerden biri de bize ailelerle yemek yedirmekti.
That was very nice.
Akşam yemeklerinde bizi doyurdular ve bu çok güzeldi.
I enjoyed that. But I, I think actually I got more out of certain other aspects of being in Turkey than
Bundan çok hoşlandım. Fakat sanırım Türkiye'de olmaktan diğer bazı açılardan daha fazla şey öğrendim. Bunlardan biri camilerdi.
for example,
Mesela Bursa'daydık.
we met, yes, to the big mosque in Bursa,
Bursa'da büyük bir camiye gittik, harikaydı. Sanırım gördüğümüz en güzel camilerden biriydi.
beautiful mosque saw.
Kayseri'de bir camiye gittik. E, yok hayır, başka bir şehirdi.
And uh, we went to a mosque in uh, Kayseri, or city.
Hangi şehirdi? Konya. Evet, evet Konya'ydı.
Where's the city where the yes, in Konya.
Konya'da camiye ve okula gittik.
We went to the mosque in Konya.
Rumi, evet evet, Rumi'nin olduğu yere gittik ve Ayasofya'yı sevdim.
We went to the school where Rumi, yeah, well, yeah, yeah, Rumi's, Rumi's place.
Ayasofya'daki hissi gerçekten çok seviyorum.
And and we went to, uh, and I liked the Hagia Sophia.
Eyüp Camii'ni sevdim.
I really, I love the, the feeling of Hagia Sophia.
Önce bir kilise olup da sonra cami olan, sonra tekrar kiliseye çevrilen Kora Kilisesi'ni çok sevdim.
Uh, I loved Eyüp Jami. Uh, I liked the Chora Church, which was a, was a church and then a mosque and then
Çünkü tüm bu yerlerde, tüm bu dini yerlerde bir huzur ve çalışma hissi var.
because in all of those places, in all of those um, religious places, uh, there's a sense of peace and there's a sense of study.
Her zaman Kur'an okuyan insanlar var. Kur'an'ı ezberden okuyan insanlar var. Bu yerlerde bir iman hissi var ve bunlar bana göre politik dünyadan çok uzakta var olmaktalar.
There are always people reading the Quran. There are people reciting the Quran.
En azından bu öyle olmalı.
There's a sense of faith in those places.
Tüm bunlar politik dünyadan, karmaşadan ve tüm bu tür şeylerden uzakta varlığını sürdürüyorlar.
And I think they, they exist for me outside of the realm of politics.
Bu sebeple düşünüyorum ki bu yön Türkiye'ye derinden gelen güçlü bir inanç sözü veriyor.
At least they should. But they, they exist outside of the realm of politics and conflict and all of that.
Hemen hemen herkeste olan Müslüman inancını.
So I think part of what makes, what gives Turkey such promise
Ki insanlar bunları düşünse, Sufi'yi düşünseler ve İslam'da iz bırakan diğer insanları düşünseler, bunlar yaşamın merkezinde olur.
is that there are the, there is a strong underlying faith, Muslim faith for almost everyone.
Bunun gerçekten böyle olduğunu düşünüyorum.
People really think about it, and if they think about the Sufis and if they think about some of the other influences on Islam, those should be at The center of I really do think so.
Bence Bursa'da camiden aldığınız hissi, insanlar bunu her gün düşünmeli ve her gün hatırlamalılar. Böylece istediklerinde, kızdıklarında ve birine karşı bir kötülük yapmak istediklerinde, ee, sanırım böyle anlarda bu yerlerden edindiğiniz duyguları hatırlamak çok önemli.
I think that the, the feeling you get from that mosque in Bursa, people should remember every day somewhere else. I think that it's important to remember the feeling you get in those places. Let's go back to the example of schools. I think if we have a dialogue dinner in a, in a wealthy area in South Florida in the U S A, I don't know that that will do much at all.
Şimdi okul örneğine geri dönelim. Amerika'da, Güney Florida'da zengin bir bölgede bir diyalog yemeği yapsak bunun çok büyük bir katkısı olur mu?
I really don't.
Zannetmiyorum.
I, it's a nice thing. It educates people about Turkey.
Gerçekten bilmiyorum. Bu güzel bir şey.
It helps them to understand. I don't know that it makes any difference to the world.
Yani diyalog yemeği. İnsanları Türkiye hakkında eğitir.
If you take people to Turkey and they spend time with Turkish families and they learn about the real story of what's going on, not what we read in the newspaper, because what we read in the newspaper is very false and very misleading.
Türkiye'yi anlamalarına yardımcı olur. Ama dünya barışı açısından bir fark yaratır mı bilmiyorum. İnsanları Türkiye'ye götürseniz, orada Türk ailelerle vakit geçirseler ve neler olduğu hakkında gerçek hikayeyi öğrenseler, gazetelerde okuduklarını değil, çünkü gazetelerde okuduğunuz şeyler çok yanlış ve yanıltıcı.
Then that helps a lot, and I think that can contribute. And even more, even more greatly, the, the outreach and the education.
İnsanları Türkiye'ye götürmek, inanıyorum ki bu duruma çok yardımcı olur ve dünya barışına katkı sağlayabilir.
Helping people in Haiti when there's a disaster, helping people anywhere in the world where there's a disaster, building schools to um, so dialogue dinners are nice, but there are steps much further along the way.
Daha da fazlası ve daha da harikası, eğitime de daha büyük bir katkıda bulunur.
I spoke a little about what we think
Bildiğimiz hakkında ne düşündüğümüzü ve ne bilmemiz gerektiği hakkında konuştum, biraz da gizli ve açık görünen şeyler hakkında konuştum.
and what we should know, and little about what seems obvious and what is hidden.
Yani bizim Amerikan perspektifinden bildiğimizi düşündüğümüz şey.
So we think we know, and from an American point of view,
Gazetelerden Türkiye hakkında bir şeyler bildiğimizi düşünüyoruz ve belki bir turist gezisi ya da buna benzer bir şeyden Türkiye'yi tanıdığımızı düşünüyoruz.
we think we know something about Turkey from the newspapers. And we think we know something about, about Turkey from perhaps from a tourist visit or something like that.
Bilmemiz gereken şey ise Türkiye'deki insanların yaşamları, bilmemiz gereken şey yapılan güzel işler.
What we need to know is about the lives of the people in Turkey. What we need to know is about the good work that is being done.
Bilmemiz gereken şey değişik din, dil ve kültür yapısıyla gelişmiş bir ülke olmanın getirdiği mücadele ve bunun hakkında çok şey bilmiyoruz.
What we need to know is about the challenges of, of being a developed country with a very complex religious and cultural and linguistic, uh,
Bu yüzden bilmemiz gereken şey hakkında biraz konuştum.
and we don't know much about that. So I spoke some about what we But I also am interested in what seems obvious and what is hidden.
Ayrıca gizli ve açık görünen şeyler hakkında da ilgiliyim ve saklı olan şey genellikle Kadriye hakkında konuştuğum şeyler.
And what is hidden often is what I was talking about with Kadriye.
Açık görünen şey ise insanların giyim şekli, açık görünen şey insanların konuştuğu dil, açık görünen şeyler araştırmadan hiçbir şey öğrenmeden görebildiğimiz ve duyabildiğimiz tüm şeyler.
What seems obvious is clothes that people wear. What seems obvious is the language that people speak. What seems obvious is all of those things that, that We can see or hear without inquiring, without learning.
Saklı olan şey ise en önemli olan kısım. Mesela Kadriye için saklı olan şey, onun hayatta ne yapmak istediği.
What is hidden is often the most important.
Saklı olan şey, onun çocuklarına öğretmeye ve dünyaya karşı duyduğu bilgi ve merak.
What is hidden for Kadriye, for example, is what she wants to do in life. What is hidden is the intelligence or the curiosity that she has about children and about teaching and about the world and
Ve bunlar, Efes'te çalışan bir arkeolog ve benzeri bir şey gibi derinleri araştırarak bulmamız gereken gizli parçalar. Fakat bunları araştırmamız gerek. Kendimizi duymak istediğimiz insanların yerine koymamız gerek ve onlarla bir gün geçirip bize yaşadıkları yeri, kim olduklarını ve neyle ilgilendiklerini göstermelerini sağlamamız gerek.
where they live and who they are and what interests them. And then I think we can learn a hundred more of a learning from the surface. I know it seems obvious.
Böylece sanıyorum ki bu yolla yeryüzünde öğrendiklerimizden yüz kat fazlasını öğrenmiş oluruz.
We understand that as humans, but we often settle for the appearance. And it's the, but when it's the hidden parts that are the most important. Let me first of all say something about this idea of a Gulen movement.
Ben Gülen Hareketi'nin konuşmacısı değilim ve Gülen Hareketi için çalışmıyorum aslında.
Um, I'm not a spokesperson for the Gulen movement. I, I don't work for the Gulen movement.
Bunu daha çok felsefik olarak düşünüyorum.
I, I don't even, I was thinking about this philosophically.
Aslında hareket kelimesinin bile iyi bir kelime olduğundan emin değilim.
I'm not even sure that the word movement is a good word.
Çünkü hareket kelimesi sanki bir yere gidiyorsun ama neresi olduğunu bilmiyorsun gibi.
Because movement sounds like you're just going somewhere, but you don't know where.
Bir yan odaya gidebilirim ama oraya neden gittiğimi bilmiyorum.
I, I can move to the next room, but I don't know why I'm going there.
Bence bu bir hareketten daha fazlası.
I think it's more than a movement. I think it's a development.
Bence bu bir gelişim.
Development, I like the word development.
Bu kelimeyi seviyorum. Okullar bu gelişimin ilk parçası olabilir.
The Gulen development would be the development of schools.
Gülen gelişimi, farklı insanları Orta Doğu'da son derece fazla ihtiyaç duyulan, dini de ihtiva eden çok kapsayıcı farklı toplumları ve dilleri hoş karşılayan politik ve felsefik fikirlerin bir gelişimi olabilir.
The Gulen development would be the development of a political and philosophical tradition that welcomes other communities, that welcomes other languages, that that is uh, appreciative of different people, different circumstances, religion, and is very much needed in the Middle East.
Buna Avrupa'da da ihtiyaç var. Yani konuşmacı olmamam ve Gülen hakkında herhangi bir şeyi temsil etmememe rağmen, Gülen fikirlerinin dünyada bir fark yaratacağına dair son derece ümitliyim.
And it's
Bu da söylemek istediğim şeylerden biriydi.
um, so even though I'm not a spokesperson and, and I don't represent anything about Gulen at all,
Konuşmak istediğim ikinci şey ise karışıklık hakkında.
I'm, I'm very hopeful that some of the ideas of Gulen will make a difference.
Bunu önceki yorumlarımda da duyabilirsiniz. Ben bir öğretmenim, bir profesörüm ve ne zaman doktora ya da benzeri bir derinlikteki bir kitleye ders versem, yaş ve seviye fark etmez, en önemli mesajlarımdan biri dünyadaki karışıklığa bir bakın söylemidir.
So that's the second thing I wanted to say was about complexity. And hear that in my comments previously. I'm, I'm a teacher, I'm a professor.
Bunun basit bir şey olduğunu düşünmeyin.
And whenever I teach a course, no matter what age or level, doctoral course or one of my primary messages is Look at the complexity of life Don't make it simple.
Açıkça görünen bu problemi kabul etmeyin. Sorular sorun, daha derinleri kazın ve karışıklığı arayın. Türkiye bunun çok muazzam bir örneği. Çok karışık bir ülke, çok karışık.
Don't accept the obvious.
Farklı İslam grupları var.
Ask questions, dig deeper, and look for complexity.
Alevi ve Kürtlerden bahsettim fakat aynı zamanda farklı İslam felsefesine sahip, Hazreti Muhammed'den sonraki imamların sıralaması hakkında dahi farklı anlayışlara sahip başka İslami gruplar da var.
So Turkey is a fantastic example of that. It's a very complex country, very complex. We have different Islamic groups. I mentioned the Alevi and the Kurd, but there are other Islamic groups as well that, that have different philosophies of Islam, and they even have different understandings of the, of the, uh, the sequence of, of imams and so on, Muhammad.
Bir de Türkiye'deki karışık yaşamın hakkında konuşmadık bile daha. Türkiye'de kırsal ve şehir yaşamının arasında büyük bir bölünme var. Kırsal Türkiye'nin gelişim açısından daha gidecek çok yolu var.
Um, so that's one thing.
Okullarda yardıma çok ihtiyaç var.
Also, I think the complexity of life in Turkey, we haven't even talked about it, but there's a big rural-urban split in Turkey.
Kızlar. Türkiye'de kırsal kesimde kızları okula göndermek için büyük bir mücadele var.
Rural Turkey has a long way to go in terms of development, in the, in the schools.
İstanbul'da kızlar okulda. Tamamıyla hepsi.
Girls, there's been a strong push for girls, to get girls in school in rural Turkey.
İzmir'de okulda, Adana'da da. Fakat kırsal kesimlerde birçok kız çocuk okula gitmiyor.
The girls in Istanbul are in school. All of them.
Fakat devlet, anne babaların bu konudaki düşüncelerini değiştirmeye çalışıyor.
Largely. The girls in Izmir are in school, in Adana.
Velilerin eğitim hakkındaki düşüncelerini, eğitimin tüm kız ve erkekler için çok önemli olduğu yönünde değiştirmeye çalışıyor.
But in rural Turkey, a lot of girls still do not go to school, but the government is working to change the way parents think about education, trying to change parents' understanding that education is crucial for boys and girls, all boys and girls.
Bu yüzden Türkiye'yi daha karmaşık hale sokan mücadeleden bir tanesi de şu ki, Türk devleti ve Türk halkı kırsal Türkiye'ye çok önem vermeli.
So I think some of the challenges, and this is what makes it complex, is that Turkish government and Turkish citizens are going to have to pay a lot of attention to rural Turkey.
Kız çocuklara önem verilmeli ve onların hak ettiği eğitimi aldıklarından emin olmalılar.
They're going to have to pay a lot of attention to girls and, and make sure that they get the education they deserve.
Karışıklık hakkında bir şey daha. Sanırım kültür de çok karmakarışık bir kavram. Yani birileri Türkiye'ye gitse ve tüm zamanını İstanbul'da geçirse, Sultanahmet'te, İstiklal Caddesi'nde yürüseler ve İstiklal Caddesi'nde ayakkabı mağazalarına gitseler veya köşede güzel bir restorana ve benzeri yerlere gitseler, belli bir Türkiye görecekler.
Um, the, uh, one more thing about complexity. I, th- I think also culture is really a very complex idea. And so if one goes to Turkey and one spends their entire time in and they're in Sultanahmet, and then they're walking down Istiklal Caddesi, and they're going to the shoe stores on Istiklal Caddesi, and then they're going to some nice restaurant around the corner or something.
Sonra Kayseri'ye gitseler, başka bir Türkiye görecekler. Özellikle Konya. Evet, özellikle Konya önemli.
They're going to see a certain Turkey.
Burada doğuda belki Muş'un yakınlarında bir kasabada göreceklerinden çok daha farklı bir Türkiye görecekler.
Then if they go to uh, Kayseri, they will see, and especially Konya, especially, they will see a somewhat different Turkey.
Bu insanların hemen hepsi Müslüman. Fakat gidenler çok karışık bir yaşam şekli görebilirler. Bu yüzden bu çeşitliliği, yani karışıklığı daha çok anladıkça ve takdir ettikçe Türkiye'de olması gerekenleri ve bunlar için alınan kararları daha iyi anlayacağız.
But they're seeing a very complex set of lives. And so I think the more that we can understand the complexity and the better we'll understand some of the decisions that are made and what needs to happen in Turkey.